Ya, kardeşim günaydın. Günaydın kardeş, günaydın. Bana neden kardeş diyorsun? Öyle konuşuyorum siz. Ya çıkıldım. Senden be. Gerçekten biraz bir kıza benziyorsun. Ama niye öyle dedin ya şimdi? Kalbimi kırıyorsun. Kılırsın. Senin nasıl saçın yırtılsın ya. Kel, kel kalmanı istiyorum artık. Bütün erkekler seni beğeniyor. Benim beğenmiyor ya. Yani bizim yaştaki erkekler beğenmiyor ya. Hayya hayya. Annem yemek hazır dedi. Git hadi. Ben geleceğim. Hı, tamam. Anneciğim günaydın. Günaydın. Çirkin kız günaydın ya. Bana çirkin demesene ya. Oo, çok üzülüyorum. Ay ya yanlış yanlışlıkla güldüm böyle. Nasıl? Ne oldu? Ne oldu? Şey, şey bana kardeşim kötü davranıyor. Asla kötü davranmaz o. Sinirimi bozmaya çalışıyorum beni ya. Aa, tamam. Tamam. Yemek hazır mı? Hazır hazır. Git. Öteki, öteki tarafa koydum yemekleri. Al çantadaki yemekleri. Çiğ onlar ta. Çiğleri ye. Oo, tamam. Ha, bunlar sadece meyve. Meyve yiyeceksin ya. Meyveyle karnın doymaz mı senin? Yam, yam, yam. Hmm, çok da güzel değil tadı ama. Hmm. Etrafı da süpürsene. Kırık yaptım burasını. Tamam. Süpürüyorum. Hmm, ben de geleyim. Günaydın anneciğim. Ay canım kızım benim, günaydın. <laughs> Canım annem benim. Git. Allah Allah. Önümüzden çekilsene ya. Kızım gel yemek ye. <laughs> Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel ya. Ben de en iyisi yemek yemeye gideyim. Bunlar hiç tatlı değil. Merhaba, ben, bana yer var mı? Ben masaya oturacağım. Ay oturmayacaksın, kalk buradan. Sinirimi bozmaya çalışma benim. Çabuk, çabuk git buradan. Ne oluyor burada? Ha? Ay bir şey olmuyor ya. Üf.
Ya bir şey olmuyor ya ya. Ya ya ya. Bak anneciğim beni sinirlendirme. Abla olduğum için dövebilirim seni. Çünkü ben erkeğe benzemiş olabilirim ama kızım. Kaşlarım da var kız olsam da yani. Ben kız olsam da kaz yapıyorum biliyorsun sen. Hep erkek olmak istiyorum. Herkese dövmebilmek için. Ona kötü davranma. Yoksa seni döveyim. Aa, tamam tamam tamam. Tamam ne olur beni dövme ne olur. Tamam dövmeyeceğim. Hmm, tamam tamam tamam. Dövmeyecek. Benim ço- çocuğum ne için ağlıyor yani kardeşim ne için ağlıyor? Ay, şey, beni beni süpür bu kadın beni bir de yem bana meyve verdi sadece. Nasıl olur bu? Çabuk gidiyorsun dışarı. Git. Sen beni buradan koşturamazsın anladın mı? Benim evim burası ve sen gidiyorsun. Peki madem. Senden taşınıyorum. Bir daha başka anneye sahip olacağım. Görüyorsun sen. Tamam gittim. Gidiyorum görürsün sen görürsün. Şuradan gidelim mi? <laughs> Çıkayım. Merhaba. Ben geldim. Burası kapı mıymış ya? Camı açıp girdim. Ne? Kızım ne oldu sana? Anne, bana kötü davrandılar bunlar. Ne? Hayır hayır o yalan söylüyor. Yalancı kız. Hayır. Benim kızım asla yalan söylemez. Gel buraya. Çabuk git buradan. Bir de duydum dediklerini. Benim evim diyordun. Burası benim evim. Seni hizmetçi olarak aldık. Nasıl böyle kötü davranırsın? Yeni çocuğun da varmış. Buraya taşındırdın çocuğunu da. Allah Allah. Gitme. Üf. Ne olur beni bu evden koymayın. Kovmayın ne olur. Kovacağım. Git bu evden. Pencereden atlayıp gidiyorum. Çıkacak. Atlay atlayamadım. Pencereyi aç. Madem benim evim değil sen açacaksın pencereyi de. Hizmetçi miyim ben ya? Allah Allah. Ay canım kızım benim. Sen de artık burada kalacaksın. Şimdi ben sana öyle işkenceler yapacağım. Bekle sen bekle. Şimdi ben sana ne yapacağım bilirim. Kaç tane anahtarı var ya burada. Boş ver. Dur bir dakika. Hmm, şunu çöpe bir atalım. Heh, tamam. Şimdi sen görürsün. Seni süpürgeyle ayıtmaz mıyım? İşkence yapmayacaktım da sana. Al süpür etrafı. Ama ben size senin kızınım, o değil senin kızın. Yalandırmayı kes. O benim kızım. Git git. Saçını püskürtürüm. <laughs> Yapma. <laughs> Tamam süpüreceğim.
Bana doğru süpürme kız. Bu işkence yapmaya çalışma. Döverim seni. Annen zaten benden korkuyor. Anneciğim acıktım. Bana hiç yemek vermediler. Verdik verdik ya. Nasıl vermedik Allah Allah. Pis kız seni. <gasps> Olamaz. Ona pis kız mı dedin? Hayır, tatlı kız dedim. Yalan, yalan yapmayı kes. Seni öldürürüm. Kızıma yemek yapacağım. Aç kalmasını engelleme. Git çabuk. Bu evden gidiyorsun. Hayır, gitmeyeceğim bir yere. Ya git ya seni öldürürüm bak. Vururum seni. Senin saçını çekerim var ya. Saçını batırırım. Hayır, gitmeyeceğim işte. Ne yaparsan yap. Ya, gitmezsen ben sana böyle yaparım. <laughs> Yapma. <laughs> Yapma. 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 <laughs> Ee, yapma. Bu evden taşınıyorsun, anladın mı? Evet anne, taşınsın bence. Taşın evden. Seni sevmiyorum ya. Bu ne hayret? Allah Allah. Tamam. Süpürgeyi kafama geçirdi. Kafamda kaldı. Al şu süpürgeyi. Şuna bak nasıl kafanda duracak böyle. Benim kafam durmuyor. Senin kafanda nasıl duracak? Yalancı. Tamam. Madem sen beni, sen beni istemiyorsun. Ben bu evden gidiyorum. Hayır. Şimdi ben uyumaya gidiyorum. Ya ya da te- televizyona bakacağım. Siz de odanızda oynayın güzel güzel. Bir işkence yap bunu. Öldürürüm seni. Hmm. Sen görürsün şimdi. Git buradan. Git git. Git istiyorum. Git git. Nerede? Pencereden atlayıp gideceksin. Git git. Eşyalarını topla git buradan. Tamam. Topluyorum eşyalarımı. Bir daha da buraya gelmeyeceğim. Sen öyle zannet beni. Anladın mı beni? Anladın mı? Anladım, git. Allah Allah. Seninle mi uğraşmak zorundayım ben? Allah Allah. Kardeşim bak ne olur beni kovma bu evden. Benim, benim işkence yapacak bir yerim yok. Heh, tamam şimdi ben kendi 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 hizmetçimi çağıracağım. Başka hizmetçim var benim. Küçük olsam çağırabiliyorum. Şimdi çağıracağım, o götürür senin eşyalarını. Hizmetçi. Hizmetçi neredesin? Anam, hizmetçi nerede? Çok korkuyorum, hizmetçi yok. Çıkış. Geldim efendim hizmetçi. Hizmetçi hanım geldi. Ne istiyorlar bakalım? Siz mi istiyordu? Evet, bunu taşır mısınız o küçük bebekçi? Tabii ki taşırım. Benim için sorun değil bu.
Beni, beni götürmeyeceksiniz değil mi? Götüreceğim ya. Onun dediğini yapmak zorundayım. Götürün yoksa beni sinirler sinir yaparsınız. Hı. Götürüyorum efendim, merak etmeyin. Ha bu efendim efendim sesi nereden geliyor? Çabuk git çabuk. Tamam gidiyorum. Çabuk sen de gel. Aa! Çıkış. <laughs> Ne oldu? <gasps> Kızım nerede? Bilmiyorum. Daha az önce gitti. Kafan ne için kırmızı senin? Kafan ne için kırmızı? Öyle işte korktum bir şeyden. Sen gideceksin bu ev. Şovan nerede? Yoksa, yoksa onu kovdun mu? Doğruyu söyleyeceğim. Evet kovdum efendim. Sen de buradan gidiyorsun. Hadi yürü. Benim tokumu bile almışsın şu. Şuna bak ya. Tamam gidiyorum. Bir daha da buraya gelmeyeceğim. Çıkacak. Nerede kapı? Kapı nerede? Unuttum kapının yerini. Hmm. Ay, çok korkuyorum. <laughs> Duvara tırmanacağım ve buradan kaçacağım. Hah tırmanacağım. Bir şey tırmanamazsın. Asla tırmanmayacaksın. Çabuk git bu evden. Ha, sen istedin bunu. Ben gidiyorum. Zaten onu da kovmuştum ben. Ee, ne hayret be. Arkadaşlar ya video kapatıyorum hemen, sinirlerim bozulmaya başladı. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ama bu arada on bin like istiyorum, on bin like. Ama bu arada şimdi kötü gibi konuşmayayım. Like atmayı da unutmuyorsunuz dedim zaten bunu. Hoşçakalın.